Bir oyuncunun sahnedeki varlığıyla değil, sahneye yaklaşma biçimiyle büyüdüğünü kanıtlayan bir isim o. Gençliğinde kimya eğitimi alırken hayatın formüllerinin sadece laboratuvarda değil, sahnelerde de çözüleceğini fark etti. Bilimin titizliğini sanatın sezgisiyle birleştirdi ve böylece ortaya hem ekranda hem sahnede duruşuyla fark yaratan, disipliniyle meslektaşlarına örnek olan, tevazusuyla gönüllerde yer edinen bir sanatçı portresi çıktı. Onun hikayesi yalnızca kişisel bir sanat yolculuğu değil, aynı zamanda ortak bir sahne, ortak bir ömürdür. Kendisi gibi oyuncu olan eşi Ceren Yalazoğlu Karakoç var yanında. Rol arkadaşlığıyla başlayıp ömür arkadaşlığına dönüşen bir bağ. Aynı sektörün içinde birbirini anlayan, zamanın zorluklarına karşı birlikte direnen, kamera arkasında huzurla büyüyen bir çift. Ceren Yalazoğlu bir röportajında, "Eşimin dinginliğini es geçemem. O benim en büyük eleştirmenim. Biz mesleğimizi eve taşımayız. Huzurumuzu oyunculuğun dışında kurduk" derken, aslında Karakoç ailesinin içsel dünyasına dair en sade ama en güçlü cümleyi kuruyordu. Osman Karakoç ise o huzuru şu cümleyle tarif ediyordu: "Kiminle evlendiğinize bağlı. Ben bu konuda çok şanslıyım." Ve işte şimdi bu video bir mesleğin, bir aşkın ve bir adamın sahiciliğine adım adım yaklaşmanın yolculuğu. Osman Karakoç bin dokuz yüz seksen üç yılında Diyarbakır'da doğdu. Tiyatroya Bilkent Üniversitesi'nde kimya bölümü öğrencisiyken üniversitenin tiyatro topluluğuna katılarak başladı. Bilkent'teki öğrenimini bırakıp Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin tiyatro oyunculuk bölümünde öğrenim gördü. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda pek çok oyunda görev aldı. Yeşilay dergisine verdiği röportajda kimya bölümünde okurken hayalinin peşinden koştuğunu anlatıyor. Oyunculuk da ciddi bir disiplin ve matematik işi. Kimya eğitimimin karakterime ve oyunculuğuma o kadar büyük katkısı oldu ki iyi ki kimya okumuşum ama daha da iyisi iyi ki oyunculuk benim mesleğim. Hiç pişman olmadım çok şükür diyordu. iki bin sekiz iki bin on altı yılları arasında Fox'ta yayımlanan sekiz sezon devam eden Unutma Beni adlı dizide bin yedi yüz iki bölüm başrol oynadı. Ardından romantik komedi dizilerinde rol aldı. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında A T V'de yayımlanan Aşk ve Mavi dizisinde yetmiş sekiz bölüm karşımıza çıktı. Almanya, Fransa ve Türkiye ortak yapımı Gelecek Uzun Sürer adlı sinema filminde Harun karakterine can verdi. Tiyatro Pangar, Tiyatro Kafe ve Aysa Prodüksiyon Tiyatrosu yapımlarında rol alarak tiyatro oyunculuğuna devam etti.
Özel yaşamına değinecek olursak, iki bin on üç yılında kendisi gibi oyuncu olan Ceren Yalazoğlu ile nikah masasına oturdu. Unutma Beni dizisinde Ali karakterini canlandıran Osman Karakoç, Beni Affet dizisinde Kader karakterine hayat veren Ceren Yalazoğlu ile sektörün içinde tanışmıştı. Yalazoğlu, Beni Affet'in kast sürecindeyken tanışmışlardı. Çok hızlı bir şekilde birbirlerine aşık oldular. Ünlü çift renkli bir düğünle dünya evine girdi. Çiftin Ankara'da Pool Pub'da gerçekleşen düğününe oynadıkları dizilerdeki rol arkadaşları ve yakınları katıldı. Gecede çiftin şahitliğini Ceren Yalazoğlu'nun diziden rol arkadaşı Şeyma Korkmaz ve yapımcı Mehmet Erişti üstlendi. Çift nikah memurunun sorusuna adeta çığlık atarcasına evet dedi. Her ikisinin de oyuncu olması onlar için büyük avantaj olmuştu. Çalışma saatlerindeki düzensizlik ve yoğunluğu bu şekilde anlayabiliyorlardı. Osman Karakoç akşamda yer alan habere göre evlilikleriyle ilgili şunları söylemişti. Arkadaşlarım hep sorar, evlilik nasıl bir şey, tavsiye eder misin diye. Ben de onlara kiminle evlendiğinize bağlı derim. Ben bu konuda şanslı ve mutluyum. Aynı meslekten olmak çok büyük bir avantaj. Bizim mesleğimizde çalışma saatleri diye bir şey yok. Yoğun çalışıyoruz ve bazen tüm gün görüşemiyoruz. Ama ikimiz de bunu dert etmiyoruz. Çünkü ben onun, o da benim ne kadar yoğun çalıştığımızın farkındayız. Herhangi bir dezavantaj görmüyorum. Show T V'den Ömür Sabuncuoğlu'na konuşan Ceren Yalazoğlu eşi için şu ifadeleri kullanmıştı. Eşimin sakinliğini ve dinginliğini es geçemeyeceğim. Osman oldukça sakin ve beni dengeleyen bir eş. Benim en büyük eleştirmenim o. Evdeki huzurun sırrını da açıklayan Karakoç, mesleğimizi eve getirmiyoruz. Osman eğitmenlik de yapıyor ve evde asla bu konuları konuşmuyoruz ifadelerini kullanmıştı. Yeşilay dergisine röportaj verdiğinde çocukları çok sevdiğini ve baba olmayı çok istediğini söyleyen Karakoç, onlarla oynamayı, vakit geçirmeyi, hayal kurmayı, saflığı yaşamaktan büyük zevk alıyorum. Sanırım çok ilgili ve çocuklarına düşkün bir baba olurum dedi. Yalnız kalmayı sevdiğini belirten Karakoç, bol bol kitap okurum, film ve dizi izlerim. Usta oyuncuların oynadığı her karakteri ben oynasaydım nasıl olurdu diye izlerim. Keşke ben oynasaydım dediğim o kadar çok karakter var ki ama en büyük hobim CrossFit. Düzenli spor yapmaya başladıktan sonra keşfettim bunu. Uzun zamandır da CrossFit yapıyorum. Kendimle yarışmayı, nabzımın sınırlarını zorlamayı, tabii en önemlisi sağlıklı ve fit olmayı seviyorum. Arkadaşlarımla da bir arada olmayı seviyorum tabii ki. Dost sohbetlerini sık sık yapmaya çalışıyoruz şeklinde konuştu.
Sağlıklı olmanın yolunun spor yapmaktan geçtiğini kaydeden Osman Karakoç, "Öncelikle çok düzenli spor yapıyorum. Otel odamda bile spor aletlerim var. Dar zamanlarda dahi sporu bırakmıyorum. Daha doğrusu bırakamıyorum. Sanırım bu da benim bağımlılığım. Tabii düzenli beslenme ve uyku da çok önemli. Tüm bu faktörler yaşam biçiminiz olduğunda da sağlık ve mutluluk kendiliğinden geliyor" dedi. İleride bir CrossFit salonu açma hayali olduğundan da bahseden oyuncu, koşu, yüzme, yürüme ve fitness'ı da çok seviyor. Osman Karakoç, Ankara'da ve İstanbul'da etkili beden kullanımı, topluluk önünde konuşma, nefes, ses, diksiyon konularında eğitmenlik yaptı. Kızılcık Şerbeti dizisindeki Nursema karakteriyle gönüllerde taht kuran Ceren Karakoç'la mutlu bir evliliği var. Gözlerden uzak yürüttükleri ilişkileriyle bilinen çift, mutluluklarıyla herkesi imrendiriyor. Osman Karakoç yıllar önce Yeni Asır'dan Özkan Binol'a verdiği röportajda kendisiyle ilgili şöyle demişti. "Gönül zenginliği çok önemli. Eğer insanın gönlü zenginse bence herkesi kabul eder hayatına. Her insanın karakteri birbirinden ayrı ama bazı insanlara bu bahşedilmiş bir duygu. Her insan sevemiyor, kabul edemiyoruz kalbimize. Benimle hiçbir şey paylaşmayan insanlar da girdi hayatıma. Doğal süreç yaşandı ve bitti o ilişkiler. İlişkiler aşkla yaşandığında güzel. İyi bir sinema izleyicisi olduğumu söyleyebilirim. Televizyon izlemek için çok vaktim olmuyor. Setteyken kısık sesle ne yapmışız diye bakıyorum sadece. Gazete okuyorum ama haber izlemiyorum. Televizyon sıfır bende demişti. Biz de Osman Karakoç'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.